Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Nulls Brawl'da Crow karakterinin kostümlerini puanlayacağız. O zaman hemen beklemeden Nulls Brawl'a girelim. Arkadaşlar biraz sesini açalım da çok kısık. Şöyle orta. Arkadaşlar şuradan hemen İlk önce Crow'un ilk kostümüyle başlayacağız. Bir dakika. Beyaz Crow'la. Haydi bakalım. Şuradan çift hesaplaşma açacağım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, girdik. Beyaz Crow'la başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'a da güncelleme geldi. Yani Brawl Pass'a güncelleme geldi. Onu da girebilirsiniz. Haydi inşallah güzel olur. Yanımda da Hüseyin arkadaşım var. Hüseyin ses ver bakayım. Ses ver Hüseyin. Ses vermek istemiyor şu an. Gel lan. O da YouTuber kendisi. İsmini söyleyeyim ben size. Hüseyin Edit. 28 abonesi var. Oha! Kit geldi. Benim de 96 abonem var arkadaşlar. Arkadaşlar Kit öldürdü beni şu an. Çok kaşınıyor. Arkadaşlar kime şaşırıyor? Hadi Leon pus pus pus. Pus da ölecek. O bir saniyede doğdum. Kaçmam lazım şu an. Aa, sıkıştık arkadaşlar. Oh, hayır. Arkadaşlar Beyaz Crow'a 10 üzerinden eksi 97. 10 üzerinden 4 veriyorum ya. 4. 4'ü hak ediyor. Şimdi sıradaki kostümümüz hangisi? Şu an açılsın. Anka Crow. Anka Crow'a bakalım. Çok güzel bir karakter kendisi. Dur bir dakika. Aksesuarlarımı da seçeyim bu arada. Kötü olmasın. Şuradan ne lan bu? Savunma güçlendirici eşya seçelim. Eşya ada kalkanı seçelim. Şuradan yıldız gücünden de şunu seçelim. Şuradan hiper şarjı var zaten. Ve başlıyoruz. İnşallah güzel olur bu. Bellingham, Bellingham.
Bakalım. Yanımdaki Baz arkadaşlar. Baz Bellingham. Hüseyin şu an şaka yapıyor. Hadi bakalım. Uy, uy. Arkadaşlar Baz güzel. Hüseyin ses veriyor arkadaşlar şu an. Bellingham. <laughs> Arkadaşlar size gerçek bir açıklama yapmak istiyorum. Hüseyin'in kendi kanalı var. Bir ses ver, belki tanınırsın. Ses ver hadi.
Evet arkadaşlar, beni tanıdıysanız.
Büyük son. Tanıdınız mı arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Oha!
Ha Edit.
Spike'a bak.
Arkadaşlar benim kanalımın adı Ha Edit 753.
Hüseyin Edit. Arkadaşlar büyük bir gerçek açıklama yaptık. Aslında biz arkadaştık. Arkadaşız biz. Hani arkadaşlar hani Spike'le böyle geçişler yapıyor. Hani bana göre en iyi 5 karakter falan yapıyor. Aa, öldük yine. Ahmet kafamı karıştırdım. Buna yine eksi 97. Tabletten oynadığım için. <laughs> Hüseyin şu an şaka yapıyor. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum arkadaşlar. 7 hak ediyor. Güzel yani. Sırada Mecha Crow. Mecha Crow, senden güzel bir şeyler bekliyorum. Bellingham, Bellingham. Hüseyin şu an edit yapıyor Ronaldo ile alakalı. Yakında yükleyecek kanalına.
Evet arkadaşlar.
Bellingham. Hayır, ben öleceğim arkadaşlar. Kaç kaç. Oha, pusuyormuş.
Belam belam.
Şu an boş boş ses <laughs> çıkarıyor Bellingham. Aa, lan. Vurma lan.
Belam belam.
Şu an mal sesler çıkarıyor abi. Arkadaşlar Mecha Crow hiç sevmedim.
Sensin ya.
Gel bakayım. Arkadaşlar yine öldü. Bak Hüseyin edit yapıyor.
Dislike, dislike, dislike.
Sessiz kal Hüseyin Ahmet.
Dislike.
Bellingham, Bellingham. Sandalyeden düşmedi.
Bak yapma.
Bellingham.
Ne Bellingham'mış ya.
Kalktım. Dü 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 dü. Dü dü dü. Dü dü. Dü dü. Yes.
Belam belam.
Bellingham. Oo, burada bir tane pusan kardeşimiz var. Oo, ben buna 10 üzerinden yüksek bir puan vereceğim ya. Bu dur oyun sonu söyleyeceğim.
Belam belam.
Aa, öldüm. Arkadaşlar birinci olduk. Bakalım kaç kupa geliyor. Leri çok iyi oynadı. 125 kupa. Hüseyin bak.
Gördüm.
Oha.
Arkadaşlar ben bunu 10 üzerinden 8 veriyorum. 8 hak etti. Hüseyin bak çek o elini oradan. Çek mi? Sırada altın meka, sonra karanlık, sonra saf altın, saf gümüş. Kaptan Haydut. Şimdi altın mekadayız. En iyisi bu diyor şu an sessizce Hüseyin Ahmet. Karanlık meka en iyisi. Çek lan elini, burnunu sürüyor elini Ahmet.
Yok.
Yalan.
Burnum kaşındı oğlum.
Yalan diyor.
Eşek dislike sen eksi 97 2'dir.
Yes. Aynen. 125 kupa aldım ama kendimi affettirdim.
Hmm.
Bu el güzel. Oo, Kroken Surge almış abi. Uy şarkı açalım. Gel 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 gel.
Kutulara aksesuar var.
Hüseyin şu an arkadaşlar boş boş bağırıyor. Şarkı açıyor şu an. Bellingham arkadaşım oldu.
Bela bela.
Arkadaşlar bu çocuklar.
Abi 41 eder.
Hayır benim benim. Dı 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 dı. Kaka. Belim. Belim. Kalkanla dalacağım arkadaşlar. Dı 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 dı. Bellium yani. Dı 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 dı. Hayır pusuyormuş. Hüseyin arkadaşlar şu an edit yapmaya çek lan o.
Ya dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümü göstermiyorum.
Attım.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelmek istiyorsa bu videoya bir 100 like istiyorum arkadaşlar. 100 like gelirse devamını çekeceğim bu videonun. Benim. Matabia du da ya. Hüseyin şöyle istek çalmasın.
Yusuf yapma ya.
Arkadaşlar buna düşük vereceğim ben ya.
Ne yapıyorsun ya?
Altın mekaya 10 üzerinden 5 veriyorum ya.
Yapma.
Yarı puan.
Oğlum vurulmaz.
Arkadaşlar sizin için şuradan bir efsanevi açalım. Bütün karakterler var ama şunun bir gelişini özlediniz.
Hüseyin.
Çok güzel bir şey yaptım burada. Bakın açtım bunu. Bunlar var zaten. Bunu güncellemem lazım arkadaşlar. Hüseyin.
15 elmas olur be. Belum. Şimdi sıradaki kostümümüz benim favori kostümüm Karanlık Mecha.
Bile görevlerin hepsi bitti.
Dı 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 dı. Belum. Bu ne oğlum? Ya Hüseyin leşsin ya.
Leş Hüseyin ya.
<laughs> Bot.
Leş ya. Bot.
Yanımızda şu an 3 kişiyiz.
Bot Hüseyin var bot.
3 kişiyiz arkadaşlar şu an. Hüseyin, ben, bir de birisi daha var. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Belim, belim. Lan! Ölme Leon.
Abi çok
Belim.
Ay yaptım.
Ruhmantit yani.
Abi ne yaptın?
Arkadaşlar telefon düştü. Ana. Arkadaşlar telefon düştü. Telefon kırıldı şu an. Telefon kırıldı şu an.
Evet. Oha. Abi telefonun ön kamerası gitmiş.
Ya. Ya.
Ya Ömer ne yaptın ya?
Oha abi.
Arkadaşlar Ömer'in telefonu kırıldı.
Ya oğlum kapatıyorum ben videoyu.
Kapat ya, kapat ya. Ya arkadaş.
Ya.
Bir de bunun üstüne -90.
Arkadaşlar sizin için devam edeceğim. Kaç tane kaldı? 4 tane. Ya of ya. Leşsin Hüseyin Ahmet ya.
Aynen ya.
Leş ya.
Düşürdün telefonu, leşsin.
Aynen ben mi düşürdüm?
Evet sen düşürdün.
Leşsin. Sen tam bir leş arkadaşlar. Boş yapan bir leş. Arkadaşlar 4 gün sonra da doğum günüm. Lan başlamış maç arkadaşlar. Yusuf şuradan kanala bak. Zı zı. Arkadaşlar 2 dakika oynamayacağım. 1 dakika. Leş ya bu Hüseyin Ahmet. Belim. Hüseyin Ahmet leş arkadaşlar.
Leş.
Sıkıştırdılar beni. Hüseyin baksana şu duruma.
Tamam.
51 can. Oha 51 canla. Leş ya, bu da öldü. 10 üzerinden buna puanım 1. 1 arkadaşlar. 1 hak etti bu. Bak kendisi de hareket yapıyor. Dislike. 1. Direkt. Sıradaki kostümümüz saf gümüş. So like. Yusuf. Ne yaptın? Gran Turismo. So like. Aa, tablet ters döndü. Ahmet arkadaşlar leş.
Hüseyin leşsin.
Ya kendimden bahsetme.
Arkadaşlar leş ya. Arkadaşlar bu videoya eğer bu videoya 100 like gelirse Leon'un kostümlerini deneyip puanlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bende Leon var.
Lan!
Kostüm de var.
Arkadaşlar bu hatta 50 like ya, 100 değil 50 like gelirse Leon'un kostümlerini puanlayacağız. Yine arkadaşım Hüseyin olacak yanımda. Değil mi? Bellingham yapıyor şu an yanımda. Öldüm.
Allah Allah, yapma oğlum ya.
Şu an kavga çıktı.
Ya ayağım ağrıyor ayağım.
Aa, Hüseyin bağırıyor ya, bağırıyor diyor.
Ya yapma ya.
Ölmemek. <laughs> Kavga çıktı. Arkadaşlar Hüseyin çok ayıp ya. Bellingham. My crew. My crew. Hüseyin leşsin ya. Arkadaşlar buna da 10 üzerinden yani buna 3 vereceğim ya. Bu 3 hak etti hocam. 3 ve 2 kostümüm Kaptan Crow. Bence yani buna bir yüksek vereceğim hocam yani. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Başla. Bu ne lan? Ödül almış doktor ödül. Aç onu hocam. Eğer kanalımız 100 aboneye ulaşırsa, şu an 96 aboneyiz. Kutlama yapacağız. Ya bu videodan üst üste 2 tane çekeceğim arkadaşlar. Ay 97'yiz hatta şu an. 3 tane abone lazım bana. Wow. Leş arkadaşlar Hüseyin Ahmet ya. Çok leş ya. Hemen edit yapıyor. Hüseyin bir konuşsana, ses ver.
Ya kanka bir beni sal ya.
Ses ver Hüseyin Ahmet.
Allah Allah.
Belim. Belim. Doymadı. Ölecek şimdi arkadaşlar telefon. Of ya. Şuna bak. Aa, öldü. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar sıkıştırdılar. Buna 10 üzerinden
2.
9 yok ya. 9, evet 9 hocam. Bu 9 hak etti. 9 9 9.
9.
Şimdi son kostümümüz Haydut Crow.
Oo.
Çok güzel ya bu.
Oğlum çok kötü.
Benim en sevdiğim kostümü gösteriyorum.
Ay benim de bu arkadaşlar.
Buna 10 üzerinden 10 vermiştim hatırlıyorsanız.
Arkadaşlar benim de şu en sevdiğim kostüm. Bekledim. Arkadaşlar benim en sevdiğim kostüm bu.
Ya herkes bunu seviyor. Karanlık daha güzel. Hadi Haydut deniyoruz. Ve bu da son kostümümüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hüseyin kasat diye sesler geliyor.
Aa, bak yapma yapma.
Kes.
Allah Allah.
Leş ya şimdi.
Leş harbi leş. Leş Hüseyin.
Tamam.
Telefonumu çekmişsin.
Tamam. Leşsin Hüseyin Ahmet.
Uf, çok güzel oldu ya. Çok iyi oldu.
Onu da yapar mı?
Mükemmel oldu ya.
Bakayım. Nasıl yapayım?
Yapıyor baba yapıyor.
Ya şey. Onu da yapar mısın?
Yok bu bayağı zor orada. 2 saattir bununla uğraşıyorum. İnanılmaz zor.
O eksi 37 arkadaşlar, buna 10 üzerinden ya bu da bu 9.5 hak etti arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoma eğer 50 like gelirse bunun Leon'lusunu yapacağım. Bunun Leon'lusunu yapacağım. Hadi bir kardeşim de bir efsane biraz aç Yusuf.
Arkadaşlar. Ender. Ender. Ender.
Bas Yusuf hadi.
Efsane.
Hadi. Arkadaşlar bu videoya demiştim sizin gibi 50 like gelirse Leon'lusunu yapacağım, Leon'un kostümünü. Arkadaşlar bu video 97 aboneyim, 100 abone gelirse bu videonun ilk kere üst üste çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atın, görüşürüz.
Arkadaşlar 200 like gelirse de bütün karakterleri deniyoruz.